Taşı bende.
Kestim gökü.
Amına koyayım. Kes. Yeme işte tespit zannettim. Çok iyi işte anlata. Sen de.
Aha kes. Gel gel.
Vurdum ölüm. Üstünü kapat. Kestim.
Kapattım.
Tekledim.
Girdim. Shift'leyim.
Tekledim.
Kanka harbi feneri yok lan. Lan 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 lan. Kapattı.
Öldü. Bende.
Tamam gel.
Şahla. Dur. Kestim gökü. Bende.
Tutuyorum. Arkadaşı geldi. Chest açıp atlayacağım.
Aşağıda giriyorum. Helal.
Kestim.
Gökü al, gök yanında.
Aldım ben de.
Tamam. Dur.
Adamı türedi türedi türedi.
Atladı. Ananı satayım, titret. Attım tuzağa.
Atla. Öldü.
Onunun amını. Gök.
Sende mi? Türedi kanka. Allah çarpsın dedi bile. Ben ben inan ben sana inanmıştım.
Gök yok.
Atladım. Aa, beni de attı.
Öldü.
Öldü.
Açılsın az ya. Vallahi biz bunu açılsa keseriz.
Yardım iyi çalmış.
Tut. Bindirme. Atladım valla. Git. Git. Bu tarafa git. Bu tarafa git. Bu tarafa git. Bu tarafa git. Kaç saniye?
Erken gelmişsin Mehmet.
Lobisi. Biraz daha konuşmaya devam edersen var ya. O...
Oğlum bir tane orospu çocuğu otuz bir eme şey koyacağına kankalık.
Ananı sikim öldüm ya.
Bayıl.
At o tarafa.
İçine doğuyor orospu çocuğun.
Selamünaleyküm kral. Nasılsın, iyi misin?
Öldü. Neco dayan, arkadaşı var. Koru beni.
Öldü mü? Öldü mü?
Simons gel.
İleride de tuzak yok. Ananı sikeyim.
Yok.
Arkanıza tuzağı veriyorsunuz ama dikkat edin.
Öldü.
Ananın amı kanka. Ne Mimar Sinan mısın orospu evladı?
Çık oradan Teko.
Ananı götünden sikerim senin. O suyu kapattırma.
Öldü öldü öldü, gir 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 gir.
Öldü.
Bayıldı.
Benim de öyle.
Niye farmlar böyle kanka?
Murat abi P P R mi?
Real kral. Lanko'ya sor amına koyayım. Lanko'yla erkek değildi şeydeyiz.
Aa yok, kapı var doğru. Bayıl. Yıkıl lan yıkıl. Öldü.
Ben de.
Dalga mı geçiyorum biraz?
Tam kapıdayken de demiyorum zaten.
Bunların arasında.
Gel gel. Gel gel.
Ne gel kanka, ben kaçtım bile ama. <laughs>
Dur dur.
Anasını siktik.
Şu an böyle yapıyorsunuz ya, bir anda sen gideceksin.
Ananı sikeyim, kırıldı lan.
Kesti.
Aptal mısın Aki? Öldü orada.
Öldü.
Gördüm, öldü.
Peki iki x iki gök çeken var mı?
Burası da seksen bir var yanında.
Gel çekeyim sana Batu.
Yemin et.
Vallahi.
Ananı siktim, geliyorum.
Bak sen bak sen niye böyle diyorsun bak kardeşim benim.
Ben de. Lobi ya. Lobi var arkanda arkanda.
Ya işte diyorum.
Öldü öldü.
Tuzağı at Teko, bu tuzağı at.
Ban yiyince psikolojim bozuldu amına koyayım.
Kemal, Kemal.
He.
Nasılsın orospum?
Ananı sikeyim.
Arıcıcığım ne yapıyor Murat?
Adidas sen
Öldü!
Arındı arındı arındı. Öldü.
Öldü.
Arı Hard hard da. Arındı arındı.
Sen de.
Her yer değil, bir yere kadar. Ananı sikeyim. Aha öldün.
Öldü.
Öldü lan. Bende.
Hard ekmek.
Daha sol aklımda Nino. Ananın amına korum.
Vurmadım. Bir tane de ben attım. Ne yaptık çocuğa? Aha!
Atla boost at. Kes. Öldü.
Öl!
Öldü helal.
Ben de.
Ha potu tutmadı.
Oha.
Gök bende.
Eko.
Ego iki üç iki.
Ah.
Adam basa basa vura vura <laughs> geliyor üstünüze. Atla atla Akiyse. Oo öldü lan, ne alaka?